Merhaba arkadaşlar. Bugünkü başarı hikayemizde Elif Nazlı Cüceloğlu ile beraberiz. Elif Nazlı 2020 YKS'de 36.219 sıralama yapıp mezuna kalmayı tercih etti. 2021'de bunu sevgili arkadaşlar HAM'da 4229, yerleştirmede 4074'e çekerek Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi olmaya hak kazandı. Elif, seni yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hani az şey değil yaptığın şey. Bir de Elif'le ben yıl içerisinde de Biyojedi'den görüştüğüm bir öğrencim. Onu çok iyi tanıyorum. Ayrıca Bekosistem'den de üyemiz. Şimdi bu hikayeyi biz daha önce çektik ama bir takım teknik arızalardan dolayı bu ikinci çekişimiz. Orada da hani orada söylemediği bir şey vardı. Dün telefonda mesela üniversitede Bekosistemli arkadaşlarıyla bir araya gelmiş. Bunu duymak da beni ziyadesiyle mutlu etti. Her yerdeyiz arkadaşlar. Giderek çoğalacağız. Yani doğru işler, güzel işler yapmanın da mutluluğunu bana yaşattığı için Elif Nazlı'ya, ayrıca bu hikayeyi bizimle paylaştığı için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ben önce netlerini sizinle paylaşayım. Ondan sonra bakalım süreç nasıl geçmiş, 2021'e nasıl hazırlanmış, 2020'de ne olmuş onları konuşacağız. TYT'de 37'ye 3 Türkçe, 16'ya 4 sosyal, 32'ye 3 matematik, 16'ya 3 fen yapmış. 95 TYT, pardon OBP 95, 97-75 TYT'si var. Çok iyi TYT yapmış. AYT'de 30'a 3 matematik, 11'e 3 fizik, 11'e 2 kimya, 13'e 0 biyoloji yapıp 63 AYT neti ve 97-75 TYT netiyle 95 OBP ile arkadaşımız HAM'da 4229, yerleştirmede 4075. olmuş. Bu arada bir istatistiği de burada sizinle paylaşmak istiyorum. 97-75 TYT neti TYT sıralamasını 2130 getirmiş arkadaşlar. Yani 90 neti, 95'i geçmek müthiş bir şey. Hani şu an aranızda gerçekten üst düzey derece yapmak isteyen arkadaşlara buradan selam olsun. OBP'yi çok kafaya takmadan bence TYT'ye eğer 95 artı yapabiliyorsanız 2021 tarzı bir sınavda AYT ile bunu çok çok iyi yerlere götürebilirsiniz. Sevgili Elif Nazlı, öncelikle 2020 senesinde niye olmadı? Ne oldu? Sonucu görünce neler hissettin? Bekliyor muydun? Önce oradan başlayalım, sonra 2021 hazırlıklarını konuşalım.
Hocam 2020'de bence olmamasının sebebi hem çok çalışıyordum, yani hani aşırı çok çalışıyordum. Tatile giderken hani kıyafet almıyordum, bir valiz kitap götürüyordum. O kadar çalışıyordum. Çok yükleniyordum, aşırı yoruluyordum. Hem de kendime hiç kulak vermiyordum. Hani ben mutsuz muyum, nasıl çalışıyorum? Hani sadece nete odaklanıyordum. Netim yüksek olsun falan gibi düşünüyordum ama hiç böyle nasıl çalışıyorum, moralim nasıl, çalışmam lazım mı? Gereksiz böyle yükleniyordum kendime. Böyle kendimi zaten çok yetersiz hissediyordum. Ona rağmen hani işte Elif kalk çalışman lazım, bir şeyler yapman lazım falan gibi çok yükleniyordum. Beni psikolojik olarak çökertmişti. Zaten son 3 ay bir de karantina girmişti. Karantinada da hiç verimli çalışmıyordum. Dışarıda çalışmaya çok alışmıştım. Evde de böyle ne yapacağım, ne yapacağım falan modundan çıkamıyordum bir türlü. Çok kötü geçmişti yani 3 ayım. Sürekli çalışıyordum ama hani böyle bir mutsuz bir çalışma olduğu zaman o da verimli olmuyor, hatta götürüyor insandan. Böyle düşünüyorum.
Peki 36.000 bekliyor muydun 2020'de sınava girerken?
<laughs> Hocam yok, zaten beklemiyordum. Yani diyordum ki ilk 20 bin gelir herhalde diyordum ama işte 10 binde bir yer olmayacak falan diye üzülüyordum. Çıktıktan sonra da yine hani galiba 18 bin gelir falan böyle üzülüyordum hatta 18 bin gelecek diye. Hocam sonra 36, yani başta 3'ü gördüm ben. 3000 değil dedim, hani 3000 olmadığı <laughs> kesin. 36 mıdır inşallah falan oldu. Ya hiç beklemiyordum. Dedim ki yanlış mı açıklandı acaba, yanlış yere mi bakıyorum? Hiç bir türlü çözemedim. Ama hocam ben hani direkt 36'yı görünce dedim ki tamam mezun yani. Hani hiç başka hiçbir şey düşünmedim bile. Direkt mezuna bırakacağım demiştim.
Peki 2021'e hazırlanırken ne zaman başladın? Dershaneye gittin mi? Nasıl çalıştın? Ben kesmeyeceğim seni. Bir uzun uzun anlatır mısın bize?
Hocam 2020'ye yani ben zaten mezuna kalacağımı hani direkt kararlaştırdığım için önce işte ailem hani kalmasan mı, hani bir şey yazsak mı, özel yazsak mı Elif, hani böyle şeyler yapıyorlardı. Ama hani ben onlara yok ben kesin kararlıyım deyince onlar da zaten bana destek oldular. Biz de hemen dershaneyle görüşmeye gittik. Benim kendi dershanem zaten, yine oraya gittik. Ondan sonra bana kalırsa ben başlayacaktım yani neredeyse Ağustos'un başında başlayacaktım ama herkes hani bir dur, bir dinlen, bir sakinleş falan dediler. Ben de o yüzden 16 Ağustos'a kadar bekledim. Sonra 16 Ağustos'ta başlamıştım dershaneyle beraber. Benim böyle nasıl anlatsam zaten 36 bini görünce büyük bir hırs gelmişti bana. Hani nasıl desem ÖSYM'nin öyle kolay bir sınav hazırlaması da beni çok geri yapmıştı aslında. 36 bin yapacağımdan değil de bir sürü yılmanın arasında kaldığım için o kadar kötü yapmıştım. Bunun da bir hırsı vardı. Hani diyordum ki yani içinden geçeceğim artık bu sınavın. Başka hani çaresi yok. Aşırı da böyle bir hırslandığım için neredeyse ertesi gün başlayacaktım. O kadar istekliydim. Onun için ben yıl boyunca da hiç yorulmadım aslında. Hani hep sakin gittim zaten ama bir de onun verdiği hırsla hiç yorulduğumu hissetmedim bile.
Yani
Şey olarak da Çalışma.
Nasıl çalışıyordun? Ne çalışıyordun? Ne kadar çalışıyordun? Tamam, hırslıydın ama.
<laughs> Hocam ben şöyle 11 ve 12'de çok yüklendiğim için benim hiç konu eksiğim yoktu. Yani sadece kaldırılan konulara bakmam gerekecekti. Onun için de aşırı bir rahatlık vardı. Yani hoca anlatıyor, ben tamam ya deyip hemen gidip test çözüyorum, soru çözüyorum, sürekli deneme çözüyorum. Yani hiç yani deneme çözmediğim bir gün yoktu hocam. Her gün neredeyse Türkçe denemesi çözüyordum. 5-6 tane yayın bitirmiştim zaten Türkçe denemesinden. Tabii ekstradan da denemelerde de çözmüştüm. Onun için ben genellikle deneme üzerinden gittim. Yani ne kadar çok...
Her gün deneme çözüyordum derken şimdi arkadaşların yanlış anlar. Alan denemesinden bahsediyorsun. Alan denemesi.
Evet, alan denemesi. Hı hı.
Devam.
Yoksa tüm denemeleri de hafta sonu işte zaten dershanemiz yapıyordu.
Evet.
Onun dışında da bir gün ben kendim yapıyordum evde. Yani haftada en az 2 deneme çözmeye çalışıyordum. Çalışma olarak hocam beni en çok böyle öne atan aslında şey oldu. Karantina zamanlarını çok verimsiz geçirmiştim 2020'de. Bu seferkinde hani aşırı güzel plan yapıyordum. Sabah 6'da kalkıyordum, işte 8.30'a kadar çalışıyordum. Online derslere giriyordum. Onlardan çıkıp biraz dinleniyordum. Sonra işte çözeceğim kitapları, testleri belirlemiş oluyordum zaten. Onları çözüyordum. Akşam yemek faslı falan bitince yani yine çok çalışmıyordum. 2 saat falan çalışıyordum. Sonra tekrar yatıyordum. Yani çok düzenli. Aslında az ama öz bir çalışma yapıyordum. Ama hocam bence şeyin de çok önemi var. Plan yaparak gidiyordum. Ben hani günlük, hatta günlük, haftalık, aylık, yıllık planlar yapıyordum. Böyle geniş şeyle yapıyordum. Mesela ilk 3 ay diyordum şunlar bitsin. Sonraki 3 ay şunlar, sonraki 3 ay şunlar yapılsın diyordum. Sonra böyle ayı kendi içinde ele alıyordum. Şunlar şunlar mutlaka bitsin diyordum. Sonra haftalık alıyordum. Bunlar şu, yani şu 4 ders atıyorum bitsin diyordum. Sonra o dersleri de günlük diyordum ki bugün şu kısımlarını bitireyim, bugün şu kısımlarını bitireyim. Hani genel plan yapınca da birinin birinin yerini değiştirmek daha kolay oluyordu. Bir mesela yetişmedi. Yetişmeyebiliyor yani genelde. Sonra onun yerine alıyordum, değiştiriyordum veya böyle daha kolay görünecek dersleri üst üste getiriyordum. Yine bir şekilde zaman ayırıyordum. O yüzden de plan yapmak bence çok önemli.
Anladım.
Buna da çok dikkat etsinler.
Evet, yani diyorsun ki hem kendimi hem zamanımı iyi planladım.
Başka? Hı hı.
Yani daha önceden de zaten çalışmış olduğum için onun da verdiği bir rahatlık vardı. Ben üstüne koydum. Zaten netlerden de belli yani hani çok iyi yapmışsın. Peki Elif Nazlı, sınav anın nasıldı? Sınav anıyla ilgili bir sıkıntı yaşadın mı 2020'de? 2021'de yaşadın mı? Ne oldu?
Hocam 2020'de ben çok yaşadım. Yani aşırı zaten çok heyecanlı bir insanım normalde de. Denemeye girerken bile çok heyecanlanıyordum. Sınava girerken ya bayılacağım falan zannettim ama bir şey olmadı. Ama hocam <laughs> bayılmadım ama 90 dakika ayırdığım matematiği yetiştiremedim yani. O kadar heyecanlandım. Böyle elim terliyor, kalem elimden düşüyor falan. İnanılmaz zor bir andı. Zaten yetişmedi de. AYT'de de onun moral bozukluğuyla girince Yani yapmayacağım dikkatsizlikler yaptım. Hani matematik adına bir şey olmamıştı. Oraya full yapmıştım ama fen kısmı beni batırmıştı. Gereksiz bir sürü dikkatsizlik yapmıştım. Ya o kadar saçmaydı ki benim <laughs> için hiç yapmayacağım dediğim soruları yanlış yapmıştım. Ama işte onun için hocam yani bilmiyorum, böylesi iyi oldu benim sınavı bu şekilde kötü yönetmem bu sene için iyi oldu. Çünkü ben hep bunun böyle korkusuna kapılarak hani kolay sınavda bile bu kadar heyecanlandıysam diyerek hep ona göre çalıştım. En kolay sınavda da, en zor sınavda da, orta sınavda da, hani erken de bitse geç de bitse ben hep şey gibi çözdüm o sınavı. Şu an sınavdaysan ya yaptın ya yaptın, bu kadar. Yani erken
Deneme.
bittiğinde diyordum ki erken bittiyse hani geri dönme hakkın yokmuş gibi çözeceksin. Hani sınav biraz kolaysa tek tek de çözmek zorundasın gibi böyle kendime garip şeyler söylerdim. Atıyorum tokan koparsa ne yapacaksın? İşte masan sallanırsa ne yapacaksın? Işık gelmese ne yapacaksın? Gürültü gelirse ne yapacaksın? Tarzı bir sürü şeyler denemiştim. Ve aslında hocam TYT'de çok işime yaradı. O kadar işime yaradı ki biz 2021'de girdiğimiz sınavda dışarıda ağlayan bir kız vardı. Tam Türkçeyi çözerken. Ya hiç etkilenmedim. Neredeyse duymadım bile. 35 dakikada bitirmiştim Türkçeyi ve de zaten sizin bir kere okuyup geçin şey dediğiniz için de o kadar iyi olmuştu ki hocam bazı sorularda zorlandım, dedim ki hani bir soru için 39 soruyu bırakamayız. Devam edeceğiz.
Helal olsun. Aferin. İşte bu kadar ya.
Ama hocam AYT'de bunu hiç denemedim. Çünkü AYT'ye zaten güveniyordum.
Yani AYT'de süre de var zaten.
Ama
Hani ne olacak ki? Mangal yakacak zaman kalıyor soruları çözdükten sonra. Yani o kadar zaman var. <laughs>
hocam bunu yapmamak lazım aslında. Çünkü işte ben AYT'de darbe yedim asıl. Çünkü Allah'tan fenle başlamıştım. Matematikle başlasam çok kötü şeyler olurdu.
Evet. Evet.
Fenle başladım, güzel geçti. Matematik hocam çözemiyordum. Yani bildiğiniz çözemiyordum. Ve matematiğe girerken zaten full işte feni yapsak yeter modunda girmiştim. Matematiği yapamayınca o kadar panik oldum ki son 25 dakika ağladım zaten. <laughs> Sonra bıraktım, çıkmaz artık buradan bir şey falan, ne yapacağım ne yapacağım diye. Yani bir hal oldum.
Peki çıkmaz artık bir şey buradan bir şey çıkmayacak. Yine kötü geçti falan. Eve böyle gittim muhtemelen. Peki.
Hocam ben aşağı inemedim bile okulda, yani sınıftan aşağı inemedim orada ağlamaktan. <laughs>
Şey mi peki? Yani şimdi 2021 AYT'den çıktın. Ne düşünüyordun? Kaç gelir diyordun? Yani.
Hocam ben önce arabaya bindiğimizde ben aşırı ağlıyorum işte 50 bin bile gelmeyecek falan diye.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra işte eve gidene kadar babam bir yandan annem bir yandan herkes sakinleşir, bir şey olmaz özel evimiz en kötü falan, başka bölümler var sakinleştiriyorlar. Ama ben işte ortalığı ayağa kaldırıyorum, ne yapacağız ne yapacağız <laughs> diye. Hocam sonra ama işte sizin videonuzu gördüm. Ondan sonra işte yavaş yavaş siz bir sürü yayın açıyordunuz. Onları takip ettikçe anladım ki yani herkes böyle. Kendi öğretmenlerimle de konuştum. Onlar da hani Elif yapmışsın falan deyince dedim herhalde bir 12 bin ile 8 bin arası bir şey gelebilir falan diye bekliyordum. Ama 4 bini hiç beklemiyordum.
Ne yaptın?
<laughs>
4000'i görünce ne oldu? Bir de onu anlat bize.
Hocam 4000 yani annem zaten ben uyuyordum ama her gün özellikle de 28'in sabahında bekliyordum yani o gün açıklanacak diye. Yukarı doğru bir merdivenden koşma sesi gelince dedim Allah açıklandı, hemen kalk Elif. Hemen kalktım hocam, telefonu açıyorum. Ama işte annem benden heyecanlı. Annem diyor ki Elif hadi aç aç falan. Ben dur anne daha açmadım falan diyor.
Ya, evet.
<laughs> Diyorum ki bak daha şifreye giriyorum. <laughs> Daha açmadım bekle diyorum. Bir de hocam çok korkuyordum. TYT'de kaydırma yapmış olabilirim diye. Çok matematikte boşum vardı çünkü. Ondan o kadar korkuyorum ki böyle sadece açtım ve matematikte kaydırmış mıyım diye baktım ilk. Baktım kaydırmamışım, hemen <laughs> sonuca baktım. Hocam ben TYT'ye baktım ilk. 1000'i gördüm. Böyle bir ağzım açık kaldı. Hani hiç beklemediğim için. Nasıl olur nasıl olur. Annem de herhalde kaydırma yaptığımı zannetti o kadar uzun süre ağzım açık kalınca. Ne oldu ne oldu ağlamaya başlıyor falan. Ben şöyleyim. Sonra işte 4000 de gördüm AYT'de. Ben işte Ankara'ya yazmak istiyordum Erciyes'ten önce. Ben dedim ki Ankara oluyor falan oldum. Herkes nasıl nasıl falan oldu. Çok aşırı sevindik. O kadar sevinmiştik ki diğer evlerden hep sesimizi duymuşlar. Siz demiştiniz zaten sevinç çığlıklarımızı insanlar duyacak diye.
Ya, ya, ya var ya, çalışan öğrencinin sevinç çığlığını herkes duysun zaten ya.
<laughs> Öyle olmuş. <laughs>
O çığlığı atın yani. Hani bunu hak edecek. Bu o kadar çok çalışıyorsunuz ki. Ya ben hep şunu söylüyorum. Yani bu ülkede şu üniversite sınavına çalışan öğrenciler kadar emek sarf edilen başka bir alan var mıdır bilmiyorum yani. Gerçekten çok büyük bir emek var burada. Ya bunun çığlığının, desibelinin önemi yok yani, olabildiğince ve dağlara, taşlara, her yere bağırarak bunu söylemek lazım. Peki Ankara'dan niye vazgeçtin 4000 gelince?
Hocam yıllardır Ankara istiyordum. Yani Ankara aşkıyla yanıp tutuşuyordum. Biz gittik gezmeye. Hatta biz şeyi de ayarladık. Kalacağım yurdu bile ayarladık.
<laughs>
<laughs> Ama hocam ben böyle şimdi ailemle böyle yapıyoruz. Şey diyorum nasıl ayrılacağım falan yapıyorum. Çok üzülüyorum. Onlardan nasıl ayrılacağım diyorum. Bir tane köpeğimiz var diyorum ki ondan nasıl ayrılacağım diyorum. Ondan sonra işte kaldığımız yurtlara bakıyoruz. Hani diyorum ki ben işte zaten kimseyle kalamam. Çok hafif bir uykum vardır. Nasıl uyuyacağım ben, dışarıda yemek de yiyemem. Böyle bayağı garip şeylerim vardır. Ne yapacağım ne yapacağım diye düşündük düşündük. Sonra da hani üniversiteleri kıyaslayınca hani puan olarak öyle görünmüyor. Sıralama olarak da öyle görünmüyor. Ama aslında üniversiteleri biraz kıyasladığımız zaman çok da bir fark olmadığı anlaşılıyor.
Kesinlikle. Aynen.
Ya ben de ailemin yanında
Özellikle tıp konusunda. Özellikle de Erciyes tıpla mesela. Yani düşündüğün zaman.
evet.
Bence de, ben de senin gibi düşünüyorum.
Ya öğretmenlerim de, benim arkadaşlarım da buradaydı. Öğretmenlerin de ne kadar yeterli olduğunu çalışmalardan falan da biliyordum. O yüzden de dedim ki yani 6 yıl eziyete şimdi yani hiç gerek yok diye düşündüm. Bir de bunun son 3 yılı var, TUS'u var, bir sürü işi var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Tekrar zorlanmak istemediğim için buraya yazdım yani.
Aynen. Ya bir de tabii hazırlık döneminde şimdi Elif anlatmıyor ama mesela baban asker bildiğim kadarıyla.
Evet.
Afganistan'da görevliydi. Yani öyle bir eli yağda bir eli balda bir süreç geçirmedi. Bundan emin olabilirsiniz. Hatta çok mesela şimdi soracağım. Ya süreç içerisinde gerçekten çok sıkıntıya girdiği dönemler oldu. Yani böyle çok rahat rahat anlatıyor da. Yani ben ona hatta şey dedim ya, bir psikiyatrla görüşsem fena olmaz. Hocam dedi benim babam psikiyatrist dedi. <laughs> Öyle deyince dedim baban da görüyor. Babam yok ki burada dedi. Babam Afganistan'da. Ama hani her zorlukta gerçekten ayakta durmaya çalışan ve hiç yıkılmayan bir Elif Nazlı vardı. Bu sınavda aldığın sonucu sonuna kadar hak ettiğini bir kez daha sana söylemek istiyorum gerçekten. Tabii bu arada aile bireylerine de buradan selam olsun. Onların da katkısı yadsınamaz. Yani onların da emeği çok fazla. Annenin o sınav sonucunu beklerkenki halini ben hani düşünebiliyorum. Ne mutlu. Yani ne mutlu size. Peki Elif Nazlı, bu süreçte yani çalışan da bir öğrencisin. Kullandığın kaynaklar içerisinde en çok beğendiklerini bizimle paylaşır mısın?
Tamam hocam, not aldım hatta ben. <laughs> Hocam şimdi zaten MEB kitapları aşırı önemli. Konuları direkt oradan çalıştım. Çünkü çok net anlatıyor. Zaten neyi soracağını da oradan soruyor. Direkt oradan çalıştım. Matematik için Apotemi, Acil ve Aydın, bu üçü zaten aşırı güzeldi. Bir de ekstradan eklemek isterseniz Karekök veya Endemik de gayet güzeldi. Ama yine de hani oradaki sorular biraz tekrar ediyordu birbirini. Onun sıkıntısı vardı. Onun dışında güzeldi. Fizik için 3, 4, 5 Paraf, Nihat Bilgin, bir de Karaağaç. Ama Nihat Bilgin'in kalın bir kitabı vardı böyle. TYT, ayt karışık. O çok güzeldi.
Evet.
Biyoloji için Palme, Paraf, bir de Fen Bilimleri. Bu üçünü çok beğendim. Kimya için, hocam bu arada bu saydığım kitapların bazılarını ben hem 12. sınıfta çözdüm hem de mezundayken çözdüm. Bazılarını çok beğendiğim için 2 kere çözdüm yani. <laughs> Yani kimya için Orbital, Aydın, Palme, bir de Apotemi'nin modern kimya fasikülü vardı. Kalın bir şeydi ama çok güzeldi. Özellikle organik kimya kısmı acayip güzeldi. Deneme olarak hocam özellikle rasyonel mükemmel. Yani o kadar güzeldi ki. Ya zaten bütün denemelerde 98 yapmıştım. Sınavda da öyle 97-75 yaptım. Çok yakındı. Bakıyorum 3, 4, 5 bilgi sarmalı ve 3D. Hocam 3D'ninki çok zordu. Ama ya bence güzeldi. Çünkü zaten AYT de çok zordu.
Evet.
Gördük yani.
Evet.
Bence güzeldi. Çözsünler. Bir de şey olarak hocam matematikten branş denemesi olarak Acil'in TYT ve AYT ikisi de çok güzeldi. Bilgi sarmalınınkiler de aşırı güzeldi. Bu kadar. Ya, Türkçe için hocam her şeyi çözsünler. Ben 5-6 tane falan çözmüştüm. Şimdi aklıma gelmiyor ama Apotemi çözmüştüm. Endemik, MUBA çözmüştüm.
2020'de kaç yapmıştın Türkçeyi, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum galiba. 28'e 8 yapmıştım. Bir de 4 boşum vardı. Bayağı kötü yapmıştım. <laughs> Ve hocam 45 dakika sürmüştü yani çözmem.
Şimdi arkadaşlar anladınız değil mi? Yani gerçekten emek vermiş, çalışmış bir öğrenci var karşınızda. Hani bu hayalleri kurmak, Bu hedefe ulaşmak öyle gerçekten yatarak olmuyor. Kolay olmuyor. Yani bu ciddi anlamda çalışmakla, emek vermekle oluyor. Peki Elif Nazlı, 2022'de sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen onlara neler söylerdin?
Hocam bence öncelikle kendilerini tanısınlar, kendilerini kabullensinler, psikolojilerini çok iyi tutsunlar. Çünkü bu üçü olmadan ders olmuyor kesinlikle. Yani mesela ben çok heyecanlı bir insan olduğumu 2020'de biliyordum. Her zaman biliyordum ama 2020'de geçiştiriyordum işte ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, çok denemeye girdim falan gibi geçiştiriyordum. Hiçbir şekilde önlem almıyordum. İşte zaten patladım sınav anında da. Ama <laughs> 2021'de öyle yapmadım tamamen, hani bunu zaten hani yollayamıyorum. Bu heyecan gitmiyor benden ama en azından hani bir şekilde onu dönüştürmem lazım. Onu sınav anında hani soruya odaklanma olarak yani bir şeylere değiştirdim hani. Onun için çok önlem aldım. Böyle panik yaparsam ne olur diye 4-5 tane yol çıkartmıştım kendime. Hiçbirine de gerek kalmadı zaten. Bu kadar hazırlıklı gidince hiçbir şeye gerek kalmıyor. <laughs> Ama mutlaka bunları şey yapsınlar.
Panik olma.
Ve ya, mutlu çalışsınlar hocam. Yani bir de kendilerine inansınlar. Ama böyle şey gibi değil. Yaparım ya gibi değil. Hani yapacağım. Buna bir emin olsunlar. Bir ona göre düzenlerini kursunlar. Böyle gönülden inansınlar. Sonuçta zafer zafer benimdir diyebilenindir.
Helal.
Bunu da hiç unutmasınlar. Başka hocam bir de not almıştım, onlara bakayım. Uykularını hiç aksatmasınlar. Uyku çok önemli. Bilgilerin oturduğu saatlerde ayakta durmasınlar. Mutlaka uyusunlar. Erken çalışmak ya kimisi hoşuna gitmiyor ama erken çalışmak bence çok verimli oluyor. Herkes uyuyorken sizin çalışmanız bilmiyorum sanki şey gibi 24 saat artı 2 saat gibi oluyor. O 2 saat eklenmiş gibi oluyor. Bence buna baksınlar.
Anladım. Elif Nazlı, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok iyi bir hekim olacağından eminim. Yani senin gibi gencecik, pırıl pırıl insanlara çok ihtiyacımız var.
İnşallah. <laughs> Hocam bir saniye hocam.
Tabii tabii, buyur.
<laughs> Hocam ben size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ne zaman böyle, ya siz büyük ihtimalle bilmiyorsunuzdur ama biz ne zaman modumuz düşse böyle tesadüfen pat videonuz çıkıyor, canlı yayın açıyorsunuz falan. Ve böyle bazı videoları zaten böyle çok moralim bozukken izliyordum, ağlaya ağlaya canlı yayın izliyordum, kaydediyordum. Onları tekrar şey yapıyordum, böyle küçük küçük videolar haline getiriyordum. Modum düşken tekrar tekrar izliyordum.
Ne kadar.
Bu süreçte aşırı yardımcı oldunuz hepimize. Söyleyemeyen arkadaşlar için de söylüyorum. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Yani çok çok büyük destek oldunuz bize.
Lan ne mutlu bana bunları yani bu süreci yaşamış ve başarmış bir öğrenciden duymak da gerçekten beni çok mutlu etti. Tekrar çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.